Arkadaşlar benim adım Mustafa, bu ise yanımda Eymen. Bugün ebelemecinin saklambaç oynuyoruz.
Saklambaç oynuyoruz.
Hadi bakalım ebe değilim yapalım. Ebe değilim.
Ebeledim.
Sen ebesin. Hadi bakalım. Say, say bakalım abi. Hadi.
Kaç?
Al. Ya elliye kadar say işte, videonun gözü gör.
Evet arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Sağ sağ saklamaya ebe. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Hmm. Bu Mustafa. Aha arkadaşlar.
Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Ebeledim arkadaşlar.
Aga be. Bir seferlik ebeledi ya.
Evet ya, ebeledim. İşte bu.
Şimdi ben sayıyorum arkadaşlar. Kaça kadar sayacaktık? elli. Tamam arkadaşlar, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Tamam mı? Arkadaşlar tamam dedi. Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Gidelim Eymen'i bulalım. İlk önce şuraya bir bakmak istiyorum. Bakalım arkadaşlar. Eymen yok. Şuraya bakak. Benim belki yasaklandığım yerde. Burada da yok. Oğlum bu Eymen nerede ya? Merhaba, ben İrem Su. Arkadaşlar, arkadaşım Eymen. Hayır, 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 hayır. Hayır ya, hayır ya.
Evet ebeledim.
Arkadaşlar bu sefer evet ben oluyorum.
İşte bu. Hatta tekrar ben oluyorum. Hadi Mustafa'cık git. Hatta ben ebe olurum ama telefonumu yanıma alıyorum. Tamam.
Tamam.
Hadi hadi say. Arkadaşlar şimdi saklanıyoruz. Hayır. Evet.
Geliyoruz arkadaşlar. Buradaymış. Hira gösterdi yerini.
Mustafa niye yerimi gösteriyorsun?
Ebe, ebe, ebe.
Niye yerimi gösteriyorsun? Niye yerimi gösterdin? Tamam, sıra ben ebe oluyorum. Hadi. Kaça kadar arkadaşlar?
elli, elli.
elli tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, elli. elli. Sağ, sağ, saklanmaya ebe. Evet, evet.
Babam getirir zaten, Allah esirgesin. He, siz aç kalmayın diye getirir. Bokumu yiyor.
Mustafa'yı gördüm.
Hayır, hayır, ya, hayır ya arkadaşlar.
Ebeledim arkadaşlar. Ebeledim. Şimdi tekrar.
Ve arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Herkese buradan Eymen'le birlikte selamlar.
Evet.
Herkese görüşürüz.